Bu kahraman evlatlarımıza bir şey bahşetmesin. Bir hikayem var benim bu konuyla ilgili ama duygulanırım, anlatamam. Bunlar teğmenliği bir rütbe zannediyorlar. Sıradan bir rütbe. Oysa teğmenlik çok fazla şeydir. Ben bir asker aileden geliyorum ama benim dedem balıkçı. Küçük bir balıkçı bölgesinde taka reisliği yapan bir adam. Allah cümle ölmüşlerimize rahmet eylesin. Rahmetli amcam ortaokul çağlarındayken askeri mektebe gidiyor. Orada işte Kuleli Askeri Lisesi'ni bitiriyor, Harp Okulu'nu bitiriyor. 1944 yılında teğmen olarak orduya atanıyor. Birliğine gitmeden önce de memleketine geliyor. Kardeşini okutmak için yanına alıyor. Bir teğmen maaşı. Dedem balıkçı. Ailemize giren o teğmen maaşından sonra öyle bir farklılık söz konusu oldu ki hayatımızda. Okumayan çocuklarımız okudu. Efendim, yapılması icap eden iyi şeyleri yapmak artık ailemiz tarafından mümkün oldu. Rahmetli amcamın aldığı teğmen maaşı rahmetli babamı askeri okul, askeri üniformayla hukuk fakültesinde okuttu. Benim kursağımdan geçen helal lokmanın adıdır teğmenlik. Buradan sesleniyorum. Buradan sesleniyorum. İktidardakilere, sorumluluk sahibi olan herkese sesleniyorum. Bugün Milli Savunma Bakanlığı makamında oturan da aldığı ilk teğmen maaşında benim hissettiklerimi hissetmiştir. Eski Savunma Bakanı da bence öyledir.
Yani burası istismar edilecek bir konu değil. Herkes bu ordudan ihraç edilmiş çocuklarının yerine kendi evlatlarını koysun değerli dava arkadaşlarım. Bu çocukları böyle bir vasat oluştu, bundan siyaseten istifade ederim mantığıyla bir siyasi figüre argümana dönüştürmeye hiç kimse kalkışmasın. Bu çocuklar bugünün kahramanları olduğu gibi yarınların da kahramanları olma güç ve iradesi sergiliyorlar. Bu alınmış karar 5'e 4 alınmıştır. 5'e 4 alınmıştır. Dolayısıyla telafisi mümkündür. Bu kararlar idari yargının denetimindedir. Herkes elini vicdanına koymak mecburiyetindedir. Herkes elini yüreğinin üstüne koymalı ve bu çocukları kendi evlatlarıymış gibi kucaklamalıdır. O sebeple sesleniyorum. Şerefli Türk ordusunun bütün mensuplarına buradan sesleniyorum. Bunun istismarına vesile olacak davranışlardan azami ölçüde uzak duralım. Nasıl diyorlardı ya, Berlin'de hakimler var. İdari mahkemelerde de hakimler var demek suretiyle bu çocukların geleceğinin karartılmasının önüne millet olarak geçmeye gayret sarf edelim.